Herkese selam Bozok Aşireti. Bugün sizlerle beraber kamp yapacağız. Brookhaven'a kamp geldi. Yaz kampı geldi arkadaşlar. Yeni evler geldi. Ve ben de şu anda Bibi'nin paketlerinin taşımacılığını yapıyorum. Elimde görmüş olduğunuz Bibi'nin son paketi. Bu kulübe Bibi'nin oldu arkadaşlar. Burada gördüğünüz kulübede benim donlarımı astım buraya. Bibi de içeride şu anda makyaj yapıyor galiba. Evet, makyaj yapıyor. Odasını bayağı bir düzenledi arkadaşlar. Bibi, içeriye giriyorum hayatım. Kusura bakma. Paketi şuraya koyalım. Bugün arkadaşlar Bibi ile beraber kampta bir gün geçireceğiz. Ve her şey muhteşem olacak arkadaşlar. Bu gördüğünüz koca kampı bir günlüğüne kiraladık ve burayı alt üst edeceğiz. Belki başka insanlar da bizi ziyaret eder ve kampımıza katılabilirler arkadaşlar. Bibi, ateşe o kadar yakın durma. Bibi, ateşe o kadar yakın durma diyorum sana. Bibi, dikkatli ol bir dahakine. Kendimizi yakmamamız lazım. Ateşe uzak...
Yanıyorum lan! Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum lan! Yanıyorum anam yanıyorum.
Neyse, iyi yandan düşünürsek arkadaşlar yemeğimiz pişiyor. O zamana kadar ben de sizlere odamı göstereyim. Normalde arkadaşlar bu odalarda altı kişilik odalar. Fakat biz burayı tamamen kendimize ait kiraladığımız için istediğimiz yerde yatıp kalkabiliyoruz.
On, dream on, dream on, dream on.
Bibi de görmüş olduğunuz gibi yemekleri tabağa koymuş. Afiyet olsun aşkım.
Lan bok mu yedim ben?
Yemeğimizi yediğimize göre arkadaşlar artık havuzda yüzebiliriz ve görmüş olduğunuz gibi kampımıza havuz geldi. Bibi dur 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 zıplama. Tabii ki birazcık romantiklik yapacağız. Şöyle oturalım ve havadan sudan konuşalım. Bibi sakin ol ya, konuşuyoruz işte. Bibi acele etme, romantiklik yapıyorum burada. Daha ülkenin gidişatı hakkında konuşacaktık. Neyse ben de atlayayım arkadaşlar suya. Bibi eline bir tane fener al. Arkadaşlar burası yosun tutmuş, ne kadar pis bir su. Elime fener aldım ama aşağısı o kadar karanlık ki hiçbir şey gözükmüyor. Acaba buralarda bir yerde gizli geçit falan var mı diye baktım da arkadaşlar bir şey bulamadım. O yüzden çıkacağım. Daha fazla yüzmek istemiyorum. Sıçmak istiyorum ya. Burası da sauna mıdır, tuvalet midir belli değil. Yanıyor içerisi. Bibi sakın gelme. Seni uyarmıştım Bibi. Osuruklarımı hafife alıyorsun ama çok güçlüler. Lütfen aşkım kaçma kaçma. Evet, Bibi suya girdi arkadaşlar. Galiba birazcık yıkanmak istiyor. Sebebini anlayamadım. Arkadaşlar birazcık uyuyalım çünkü akşam vaktinde geri kalan özellikleri test etmek istemiyorum. Sabah gözüyle görelim. Güneş varken daha güzel gözüküyorlar. Ve kendi odamda yatmak istemiyorum. Bibi'nin odasında yatacağım çünkü burası çok daha güzel duruyor. Bibi buraya kalp koymuş, yani altında yatacak büyük ihtimalle. Hadi hadi utanma. Ha, üste mi yatacaksın? Hayır tamam, alta geçerim ben. Tamam sakin ol sakin ol. Sen üste geç, ben alta geçeyim. Tamam anlaştık. Ve halı da koymuş arkadaşlar. Bunun odası çok tatlı olmuş ya. İyi geceler bebe, tatlı rüyalar. Bozok, bana hikaye okur musun? Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir gün küçük bir yavru dana yaşarmış. Bu yavru danayı herkes çok severmiş. Sadece babası sevmezmiş. Ve yavru dana bir gün babasının en sevdiği ceketini yemiş. Bozok, yoksa babanın ceketini mi yedin? E, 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 e. Bebinin bebinin birinci sınıf esprileri, bebinin birinci sınıf esprileri, bebinin birinci sınıf esprileri, bak beynim yok. Dışarısı çok tehlikeli oluyor geceleri. O yüzden bebeği çıkarmak istemedim. Fakat buralarda bir yerde kasa olduğuna eminim. Bu evin kasası nerede dostum?
Nereye sakladınız bu evin kasasını? Buradaki düğmeye basınca mı oluyor yoksa? Ne oluyor? Lan kapı açıldı sanki arkadaşlar. Buna basınca kapı kapanıyor. Aa çok iyi. Tamam, bu ne işe yarıyormuş? Işıklar, tamam. Peki hangi düğme bana kasayı açtırıyor? Buraya Bibi'nin odası yazalım arkadaşlar. İsim verebiliyormuşuz. Başka neler varmış buralarda? Burada benim kokuşmuş kıyafetlerim var. Üzgünüm arkadaşlar. Asmak zorunda kaldım. Bibi de astı zaten oraya. Taşın altına mı sakladınız? Ağacın arkasına mı? Nereye sakladınız ya bu kasayı? Kasa vardır da arkadaşlar biz bulamıyoruz biz. Neyse Bibi uyanmadan tekrardan yatalım bari. Sabah görüşürüz. Arkadaşlar saat beş oldu. Bibi hala horul horul uyuyor. Şu sese bakın. Sanki bir canavarla yatıyorum. Ve bizler kampçıyız. Yani kampçılar sabahları erken çıkar, kalkar. Ve bu hayatta en sevdiğim şey kamptayken huzurlu bir şekilde güneşin doğuşunu izlerken kitap okumaya bayılırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben entelektüel birisiyim. Havuz başında, kampta, herkes uyurken herkesten önce kalkıp kitap okuyorum. Bibi günaydın. Günaydın aşkım, ne yapıyorsun? Yine ne salaklık peşindesin? Neden benim gibi zeki bir insan olmuyorsun, kitap okumuyorsun? Bari sayfayı çevirelim arkadaşlar ya. Bu sayfayı çok okuduk. Bozok o boyama kitabı mı? Bibi, niye söylüyorsun insanlara boyama kitabı olduğunu? Beni utandırmak mı istiyorsun sen? Aferin, utandırdın, başardın. Aşkım dünden kalan etleri yiyeceğiz. Çünkü tam bitirememişiz. Aynı zamanda mumlarla da çok romantik duruyor farkındaysan. Kampın oturma alanını denedik, havuzu denedik arkadaşlar. Şimdi bu V I P şeyi deneyeceğiz, parkuru deneyeceğiz. Oo Bibi bayağı maymun parkuru gibi burası, çok büyük. Koş koş koş. Arkadaşlar ilk ben çıkacağım. Bibi çabuk gel, çabuk gel. Bak seni de bekliyorum, centilmenlik yapıyorum. Ruj sürmenin sırası mı Bibi? Dağın tepesindeyiz resmen. Hadi gel buradan koşalım ama dikkatli olalım. Bibi sana dikkatli olalım dedim. Aşkım ayağa kalk, ayağa kalk bir tanem. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Arkadaşlar kampımızın önünde bir tane insan var. Belki o da içeriye gelmek ister Bibi. Ey dostum, burası muhteşem bir kamp. İçerisi çok eğlenceli, gel. Buradayız, seni de istiyoruz. Gel ve kampımıza katıl. Bu kamp bir muhteşem dostum. Neyse biz devam edelim arkadaşlar parkurumuzu yapmaya. Buradan sağdan bu şekilde devam edeceğiz ve ağaçların arasına, oğlum çok tehlikeli lan. Altımızdaki odunlardan bir kırılsa pat öldük. Ama onun dışında da başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir sadece bir tur atıyoruz ve bitiyor. Fakat işin kötü tarafı Bibi kampın içinde bir yere saklandı ve onu bulmamız lazım. Şimdi eğer ki Bibi kadar salak olsaydım büyük ihtimalle aşağı inmeyi düşünmezdim arkadaşlar. Burada yukarılarda bir yere saklanmayı düşünürdüm. Ve böyle bir ağacın içine saklanabilirdim belki. Evet, ağacın içerisine saklanmış olabilir diyeceğim de arkadaşlar. Bibi nereye saklandın? Aa Bibi oradaymış arkadaşlar. Nereye saklandın Bibi, göster bize. Aa oradan geçiş varmış. Galiba salak olan benim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz tehlikeli tahtanın üzerinden arkadaşlar buraya saklanabiliyor musunuz? Bibi kendine gizli bir alan bulmuş. Hadi gel Bibi, dördüncüsünü deneyelim. Dörtte de okçuluk varmış arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi oklarımız var. Bibi gel, sen de beraber yarışma yapacağız. İkimizin de sadece üç tane fırlatma hakkı var. Al eline oku sen de. Yakından fırlatacağız Bibi, buradan fırlatacağız. Gel buraya, yanıma gel. Lan sinek geldi kafama, bir dakika, gerçek hayatta. Bir saniye, gerçek hayat molası, dur.
Aptal sinek ya, her yerimi ısırdı. Aşkım fırlatma dur. Tamam şimdi fırlatabilirsin. Çekiyorum seni. İlk fırlatışı Bibi yapıyor arkadaşlar. Hop mavi. Kaçıncıya tutur musun? Bir saniye kontrol edeyim. Sarı, kırmızı, mavi. Mavi bir puan olsun. Sarı üç puan olsun. Kırmızı iki puan olsun. Siyah ve beyaza puan yok hadi. Oy, üç puan arkadaşlar aldı Bibi görmüş olduğunuz gibi. Maviden de bir puan almıştı. Toplam dört puanı var. Devam Bibi, son atış hakkın. Ay altı puan. altı puan yaptı arkadaşlar Bibi. Sıra bende. yedi diyor. Ha yedi puan tamam hiç fark etmez. Ben çünkü arkadaşlar. Aa evet evet Bibi öyle dur öyle dur öyle dur. Tam kafanın üzerinden ortadaki sarıyı vuracağım ama suratını bana dön. Bana güveniyor musun Bibi? Güvenmese orada durur mu arkadaşlar? Güveniyor demek ki. Şimdi fırlatıyorum oku. At dedi bana. Biz de şöyle birazcık yukarıya nişan alıp fırlattık ve sarı. Görmüş olduğunuz gibi üç puan aldım arkadaşlar. Bibi geç oraya geç. Diğerleri de sarıya geliyor bak. Hop. Direkt kafasının üzerinden sarı yine aynı yer. Hop bir daha sarı. Hem de tam ortaya mı vurdum bu sefer? Ne yaptım? Yok arkadaşlar baya yaklaşmışım ama. Ve burada bir sürü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nişangah var. Bunları istediğiniz gibi vurabiliyorsunuz ve puan kasa... Aa o neymiş lan öyle? Bunu vurursam var ya kral benim. Vurdum mu acaba? Vurdum mu? Vuramıyorum. Vurdum mu? Göremiyorum ki arkadaşlar gidiyor mu gitmiyor mu? Bibi de şimdi oraya ateş etmeye <laughs> çalışıyor. Bibi vurdu. Bibi'ninki orada durdu. Gördüm onu. Benimki de durdu. Bibi ağaca attın sen. Aa kampımıza birisi geldi. Hoş geldin hoş geldin. Kampımın kapısını açıyorum Bibi buna. Kapıyı nereden açacağız kapıyı? Dur kapıyı açmayı bilmiyorum. Bibi kıza ok atmayı keser misin? Misafir. O bize Allah'ın bir misafir. Dur kapıyı açtım. Tamam geldi. İçeriye geldi. Huga buga. Bibi saldır saldır buna. Bizler yamyam kampçılarız. İnsanları avlayıp ondan sonra yiyoruz, pişiriyoruz. Neden her gün et yiyoruz zannettiniz? Bozok aşireti. Saldır Bibi saldır. Uga buga uga buga uga buga. iki bin yirmi avatar diyor bana. Bibi benimle dalga geçiyor. Avatarın eski demode oldu diyor. Oysa ben bunu iki bin yirmi ikide yapmıştım. Yoksa yaşlandık mı biz Bibi? Uga buga. <laughs> Uga buga üzgün. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi okçuluğu da yaptığımıza göre e, geriye görmüş olduğunuz gibi toplantı odası gibi bir yer kaldı. Bu kız da buradan bize diyor ki ew cat ear, yani kediye dönüştü, bizi rahatsız edeceğini söylüyor. Bibi kampımızı rahatsız edecek. Senin odana girdi Bibi, senin odana girdi. Neyse banlayacağım onu. Ben kedi kokusunu çok iyi alırım arkadaşlar. O kızı burada yakalayıp banlayacağım. Neyse onu yemleyeceğim arkadaşlar. Dışarıda duruyorum. Kapı açıldığı anda direkt buraya tıklamaya devam ediyorum. Bak şu anda mouse patlıyor, görüyor musunuz? Mouse'um yanıyor, elim yanıyor. Ne oldu Bibi? You're ugly diyor. Bana çirkinsin diyor. Ben çirkin değilim. Annem bana yakışıklısın dedi. Elveda dostum. Bok yiyen. Tamam Bibi, bu olayın üzerine bir şarkı söylemek istiyorum. Sen de arkamda dans et ya da karşıda beni izle. Hangisi? Ya da sen şarkı söyle. Tamam arkadaşlar, Bibi şarkı söyleyecek, ben de seslendireceğim. Yaz sözleri Bibi. Üzgünüm sadece şakaydı diyor şimdi de. Kapıya geldi bize, sadece şaka yaptım diyor arkadaşlar. Ama benim kalbim kırıldı, bana çirkin falan dedi. Gitarımı alayım ben de elime. Bir küçücük tavşancık varmış. Sürekli oynarmış.
Ama sonunda kampa gelmiş. Bibi bunlar ne boktan sözler ya. Aynı gelmiş arkasından sansan. Evet seni üç hayırla uğurluyoruz Bibi. Lütfen bebeleri pistten alalım. Bibi gider misin? Ayı da gelmiş samsam. Söze bakar mısın yani? Level C beş bile daha iyi yazıyor. Hav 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 desen daha hoşuma gider. Geç şuraya. Tavşancık yenilmiş. Bibi hikaye mi izliyorsun, şarkı mı söylüyorsun ya? Kitaptan okuduğu anaokulu hikayelerini burada bize şarkı diye yutturmaya çalışıyor. Ha! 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 Senle beraber vakit geçirmek süper. Evet süper. Senle eğlenmek çok çok eğlenceli, eğlenceli. Ama bazı sıkıntılarımız var çünkü horluyorsun bebeği. Geceleri hor hor horluyorsun sen bebeği. Horluyorsun bebeği. Aynı zamanda kokutuyorsun bazen odayı. Odayı. Fark etmeden kokutuyor ki odayı, odayı. Fark etmeden kokutuyor ki odayı, odayı. Yoksa sen osuruklu musun bebe, bebeği? Söyle bana, gözlerimin içine bak ve beni sevdiğini söyle. Söyle. Yoksa osuruklu musun sen? Ha? Söyle. Söyle bebeği. Evet söyle bize bebi, dans etmeyi bırak. Herkes seni dinliyoruz şu anda. Tüm Bozok aşireti olaraktan. Osuruklu musun bebi? Yoksa beni mi seviyorsun? Osurmam. Ve seni severim. Oh yeah. <laughs> İşte benim kız arkadaşım. Mua. Bu arada biz şarkı söylerken çok yorulduk arkadaşlar. Bir daha da yatmak istemiyorum ama ne kaldı ya? Zaten geriye sadece son bir şey kalmış. Bu neymiş? Bibi. Dışarıdaki şey de ne? Maymun kabile tanrısı Uga Buga. Evet. Dediğim şeye geldi arkadaşlar. Yam yam insanlar. Uga Buga. Ve bu gördüğünüz maymuna tapıyorlar. Ne yapacağız diyor Bibi. Tabii ki Uga Buga'ya saygımızı göstereceğiz. Bence başka bir şey var diyor Bibi. Başka bir şey yok. Gel yanıma aşkım. Gel al şu muzu. Uga Buga'ya saygımızı göstereceğiz. Arkadaşlar Bibi kürekle kazalım dedi burayı. Belki dedi içerisine düşeriz dedi. Eğer ki öyle bir şey olursa. Bibi gerçekten çok zeki. Çok çok zeki derim yani. O kürek mi Bibi? O balta. Balta beni mi vuracaksın Bibi? Yeri kazamazsın onunla. Kürek alman lazım. Eğer ki boşu boşuna kazıyorsak Bibi seni mahvederim. Suratını osururum söyleyeyim bak. Yani burası kazı alan olmayabilir. Ha belki çiftlik evindeki gibi aşağıya kayma ihtimalimiz var arkadaşlar. Düşme ihtimalimiz var. Belki büyük bir hazine de bulabiliriz. Ama hiçbir şey de bulamayabiliriz. Boşu boşuna böyle salak gibi kazıyor da olabiliriz. Ve bence öyle. Boşu boşuna kazıyoruz ya. Bibi buraya küçük bir kız geldi. Uga buga uga buga uga buga uga buga uga buga. Maymun maymun. Uuu, uu, uu. Küçük kız yakaladık. Küçük kız yakaladık. Bak muz getirdi bize. Muz muz muz. Uga buga. Hay diyor bize. Ne hay? Uga buga uga buga. Git buradan git buradan ya. Daha kaç tane ok atmamız lazım sana. Bibi yakala yakala kaçmaya başladı. Onu yok edip bu kampa gömeceğiz. Gel buraya uga buga. Tuvalette zaten bayılırsın, çok yaklaşma oraya. Ağaca tırmanıyor. Aa, Aa, maymun gibi ağaca tırmandı. Böyle bir şey mi varmış Bibi? Gel gel şuna bak. Bibi gel, böyle bir şey var. Ağaca tırmandı böyle maymun gibi. İlk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. Ağaca tırmanılıyor mu? Aa, burada da bir şey var. Bibi burada gizli bir alan var. Var ya kesin. Aa, kasayı bulduk. Kasayı buldum. Ben de diyorum kasa nerede? Kızın sayesinde kasayı bulduk arkadaşlar. Paraları bulduk. Bibi de boş yere bize yeri kazdırıyor ya. Ulan Bibi, ulan Bibi, para buradaymış. O da paranın yanına gidiyor. Bibi gel gel, sen çıkamazsın. Sen maymun değilsin, sen kedisin Bibi, gel buraya. Al bu muzu eline Bibi. Şimdi dans ederek bana yürü aşkım, tamam mı? Yavaş yavaş yürüyeceksin. Ben de o sırada şarkımızı söyleyeceğim. Ey ya dey ya bana bir muz ver ya. Ey ya dey ya bana muz ver ya. Ey ya dey ya bana muz ver ya. Ey ya dey ya bana muz ver ya. Lan git buradan. Ey ya dey ya bana muz ver ya. Ey ya dey ya bana muz ver ya. Ey ya dey ya bana. Nefesim bitti. Ah, ah, ah. Ora benim odam. Ora benim odam. Ora benim odam ve senin çıkmana izin vermeyeceğim. Kilitledim bir onu <laughs> içeriye. Gel gel gel. Kilitledim onu içeriye. Tamam bebe, şimdi muzu ona ver. Lütfen bu muzu kabul et maymun. Lütfen bu muzu kabul et maymun kral. Bizi kampında ağırladığın için sana çok teşekkür ederiz. Bibi muzu bırak artık, muzu bırak, sinirlenecek yoksa. Evet, bırak muzu buraya. Bırak aşkım, bırak, bir ısırık al bırak, tamam, aferin aşkıma. Ey ya dey ya, seni seviyoruz ya, aferin bibime benim arkadaşlar. Evet, şimdi geriye başka bir şey kalmadı. Her şeyi yaptık, evimize gidebiliriz bibi. Ve arkadaşlar böylelikle bir videonun sonuna geldik. Bozok Aşireti bu dakika kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Biz de şimdi eve doğru yola çıktık. Uzun bir yol bizi bekliyor. Eğer ki daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olarak sen de aramıza katılabilirsin dostum. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Bay bay.